Hey canım rinanay rina rinanay, kayığa da binsem götürür. Hey canım hey, benim de bu dünyaya gelişim. Hey canım rinanay rina rinanay, bir güzelden ötürü. Hey canım hey, benim de bu dünyaya gelişim. Hey canım rinanay rina rinanay, bir güzelden ötürü. Hey canım hey.
Çek arabanı Sancar Efe.
Sen nasıl böyle bir salaklık yaparsın ha? Nasıl kendini öldürmeye kalkarsın?
Sana ne ya? Sana ne? Kimsin sen?
Ne demek lan ben kimim, ben senin? Ben senin kızının babasıyım. Zeybek oynarken geldin tepeme dikildin. Sana kızını getirdim Sancar Efe dedin. Sekiz yıl babasız bıraktığın kızıma. Şimdi de canına kıymaya kalktın. Sebep?
Çünkü... Çünkü sen orada düğün yaparken ben...
Evet ben düğün ederken sen...
İnanma zaten. Bir defa olmaz.
Konuşsana kızım!
Sana söyleyecek tek kelimem yok benim, çekil.
Çekilmem. Niye uçuruma çıktın? Ne oldu da vazgeçtin? Konuş.
Ben o uçurumdan bir kere atladım. Baktım ki uçurumdan atlayınca ölünmüyormuş. Alaca kuş yere çakılıyormuş ama ölmüyormuş.
Kavrun anlattığı masala sen de kapıldın ha? Uçurumdan atlamışmış. Alacak uç diye bir şey yok. Uçuruma değil uçağa atlayıp giden bir sefirin kızı var.
Uçuruma değil, uçağa atlayıp gittim öyle mi?
Yok be Sancar, ne uçurumdan atlaması? Kim söylüyor? Kavruk mu? Ha, şu sizin köydeki deli. Vallahi kardeşim uçurumdan atlamış olsaydı ya ölürdü ya da feci şekilde yaralanırdı. Nare gayet sağlıklı, iyi görünüyor. Atladı uçağa geldi. Sancar'la kavga ettik dedi. Anne barışırsınız dedi. Yok artık bitti dedi. Ayrıldık dedi. Sonra tatile çıktı. Şu şeyle, e, e, Japon oğlanla. Ne? Nare böyle bir şey söylemez. Ne diyorsun sen Sancar? Nasıl o gözle bakarım? Ben Nare'ye te... Sancar. Eğer Nare'ye el sürdüğümü düşünüyorsan... geleyim oraya, çek vur beni alnımdan oğlum. Anladın mı? Bu şerefsizliği yaptığımı düşünüyorsan çek vur beni. Neyse Sancar. Daha fazla konuşmayalım. Ben kötü oldum, tamam? Ah be canım. Bir de söylemişsin. Sana inanacak mı zannettin? Babana da söylemiştin. Onun da inanacağını zannetmiştim.
Hindistan'da polisler bile inanmadı tecavüze uğradığına. Sancar mı inanacak?
Sen bana değil de Akın'ın yalanlarına inandın ya Sancar Efe. Seni asla affetmeyeceğim.
Senden af dileyen yok ki Sefirin kızı.
Beni suçlamak daha kolay değil mi? Hı?
Selam. Bölmüyoruz değil mi?
Ya git.
Ha. Onu öyle yapmayalım da şöyle yapalım. Sen şimdi arabayı yolun ortasından çek. Eve git. Biz de Nare'nin arabasıyla beraber.
Ha, sen de hiçbir yere gelmiyor.
Sana ne oluyor ya? Sen niye karışıyorsun?
Aldın cevabı ortak. Hadi uzatma.
Lan öldürüyordu kendini, öldürüyordu. Cevabını almadan hiçbir yere bırakmam seni.
Ya alırsın. Alırsın sonra alırsın. Kaçmıyor ya. Bırak ben hallederim. Hadi Naş.
Hayırdır sen neyi hallediyorsun ya? Ha? Azısını yürü git şuradan.
Oğlum senin evde bekleyen bir karın yok mu? Hadi git evine. Yenge merak etmiştir kocam nerede diye.
Sana bunu var ya çok pis ödeteceğim oğlum.
Ya ödetirsin. Sen eve git önce. Bir yengeye hesap. Sonra bana ödetirsin. Kavruk. Yalnız gitmesin deli biliyorum.
Nereden bildiniz de geldiniz?
Neyi nereden birlikte geldik? İntihar etmeye kalkacağını.
Defterimde okuduklarımı Sancar'a mı anlattın?
Sancar'a bir şey anlatmamıştım. Ama gece baban arayınca...
Babam mı aradı?
Kızımın canına kıyacağından endişeleniyorum. Onu bul, Akın'la onu çok merak ettiğimizi söyle dedi.
Akın'la mı dedi?
Şimdi Nare, Montenegro'da ne oldu? Bu Akın denen adamla baban seni niye merak ediyor?
Akın mı dedi? Emin misin?
Baban aradı. Kızımın canına kıyacağından endişe ediyorum. Onu bul, Akın'la onu merak ettiğimizi söyle dedi. Şimdi Nare, Montenegro'da ne oldu söyler misin? Akın'la baban seni niye merak ediyor? Evet.
Gediz, benim acil telefona ihtiyacım var. Te- senin telefonun var mı? Akın merak edemez ki. Ama önce ne yapacağım biliyor musun? Kızımı Sancar'a emanet edeceğim.
İşte buna ağlarsın değil mi baba?
Jeste li se probudili? Gospodine Baydar, u bolnici ste. Da li me čujete? Gospodo, ne možete ući.
Treba da uzmem njegovu izjavu.
Samo što se probudio, pustite da dođe sebi. Ne brini se Akın. Policajci će naći lopove koji su ove tebe uradili. Duydun mu beni Akın? Memur beyler bunu sana yapan hırsızları bulacak. Yanlarına kâr kalmayacak o hırsızların.
Bu defa olmaz!
Sen bir iyileş, memur beylere tarif edersin o hırsızları. Lupuvo. Gediz Bey, kızıma ulaştınız mı?
O ölmedi mi?
Nare?
Akın ölmedi mi?
Ölmedi. Meleği Sancar denen o sefil köylüye vermedin değil mi?
Katil değilim. Katil değilim.
Nare. Nare dedim. Bırak saçmalamayı. Hemen buraya dönün.
Dönemeyiz.
Ne demek dönemeyiz? Bana o videodaki saçmalıkları tekrar etme. Eğer yakalanırım diye endişeleniyorsan Akın konuşmayacak. Ben her şeyi ayarladım. Polise hırsızlar yaptı diye ifade verdim. Bütün delilleri ortadan kaldırdım, merak etme.
Neden yaptın bunu?
Çünkü Büyükelçi Güven Çelebi'nin kızı bir katil dedirtmem. Büyükelçinin kızı manevi abisini bıçakladı, sonra da intihar etti diye bir haber çıksa benim itibarım ne olur düşündün mü hiç?
Yine mi kendin için yaptın?
O ne demek? Nare, saçmalamayı bırak. İlk uçakla eve gel.
Eve mi? Orası ev değil ki, elçilik konutu. Evde insanın babası olur. İnsanın babası da kızını düşünür. İtibarını değil.
Nare, saçmalamayı bırak. Hemen eve gel.
Benim orada bir babam yok. Ama kızımın burada babası var. Bundan sonra bizim yerimiz memleketimiz.
Nare! Nare!
Babanla konuştun herhalde. İyi olduğuna sevinmiştir.
Bilmem. İyi olup olmadığımı hiç sormadı. Sence Nare ile Sancar'a cehennem olan bu topraklar, Nare ile Meleğe memleket olur mu?
Sıkıyorsa olmasın. Taş taş üzerinde bırakmam vallahi. Da. Senin aklından neler geçiyor?
Allah bana bugün yeni bir hayat verdi. Ve ben bu hayatı kızıma adayacağım.
Nasıl?
Meleği Sancar'dan geri alacağım.
Nasıl?
Meleği diyorum, Sancar'dan geri alacağım. Ve ikimiz yeni bir hayata başlayacağız.
Sancar buna asla izin vermez.
Niye? Melek bir yere gitmeyecek ki. İkimiz de buraya yerleşiriz. Sancar da istediği zaman gelip kızını görür.
Ya iyi hoş söylüyorsun da Sancar için kulağa biraz fazla medeni geliyor. Sancar bunu kabul etmez.
Gediz, ben defterimi uçurumdan atmıştım. Hadi gidip onu alalım. Sonra da Meleğin yanına geçeriz.
Abi? Ne oldu? Nare?
Ölecek sandım.
Ama ölmedi değil mi?
Ama ölecek sandım.
Sancar abi ne oldu? Gediz abi doğru mu demiş? Kız Nare öldürdü mü kendini?
İnşallah geberip gitmişti.
Gebermedi ana.
Melek uyandı mı?
Ya uyuyor Sancar efem.
Olandan bitenden haberi var mı?
Yok abi. Merak etme, bilmiyor hiçbir şey.
Gece ne duyduysanız unutacaksınız, tamam mı?
Amma zor şey istiyorsun Sancar abi.
Ne?
Ha?
Melek annesinin bir aptal gibi kendini öldürmeye kalktığını bilmeyecek. Ona tek kelime edeni yakarım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Ana?
İyi ama o kadın bizden uzak olsun da adını ağzımıza almayıveririz gari.
Bir gün o defteri senden çalacağım biliyorsun değil mi? Sana hiç yakıştıramadım Gediz. Çok haklısın Nare. Ben de kendime hiç... Yo. Ben kendime baya baya yakıştırdım. O yüzden kesin çalacağım.
Yo, ben de sana baya baya yakıştırdım aslında. Ne de olsa daha önceden de yapmışlığın var.
Abi de laf sokuyorsun. İyi, tamam. Şöyle yapalım. Sen bana destanın gerçek yüzünü, tam kavuştuğunuz gece neden ortadan kaybolduğunu anlat. Ben de defterini çalmaktan vazgeçeyim. Ne dersin?
Yeni hayatın ilk günü. Destanı unut, kızını geri al ve ikinize yeni bir masal yaz. Bu bana bir şey anlatmayacağın anlamına geliyor.
Hı hı. Aynı zamanda bu defterde okuduğun son cümle anlamına da geliyor. Defterimden uzak dur Gediz.
Yahya.
Ana.
Bizim koçlardan yedi tane seç, kurban keseceğiz. Elvan, sen de sağa sola davet oku. Kaşığını kapan gelsin. Zehra.
Efendim anne.
Sen de git hocayı çağır, dua ediversin.
Tamam. Kız kocam bayram diye seyran diye biz niye kurban kesiyoruz şimdi? Adam mı vardı kayınalangili?
He Elvan, adam vardı, toruna. Sizin evladınıza keseceydim ben mi? Siz edemediniz. Sancar'ımın evladına keseceğim.
Pek iyi edersin ana. Ben ağla varan giden de hayvanları seçen.
Ben ne edem ana, bana da iş buyur.
Sen git kuşluğa kadar yat. Bütün gece ayakta kaldın. Hadi.
Kız. Bu, bu niye yatıyor da ben yatamıyorum? Bunun torpili nereden? Daha çocuk da etmedi.
Nare.
Gediz, gidelim mi? Kızımı çok özledim.
Ölünce özlemem diye mi düşündün? Tamam. Belki rahat bir adam olabilirim. Ama hiçbir zaman salak bir adam olmadım Nare. Bir anne kızına bu kadar değer verirken niye ölmek ister?
Gediz.
Ben yine kendi cevabımı kendim vereyim. Onun için en doğrusunun bu olduğunu düşünür. Niye onun için en doğrusunun bu olduğunu düşündün? Montenegro'da ne oldu Nare? Niye kızını Sancar'a emanet edip kendini yok etmek istedin?
Hani sırtında kayayla bir dağa tırmanmaya çalışırsın ya. Tırmanırsın, tırmanırsın. Tam zirveye ulaşacakken bir el uzanır alır seni aşağı fırlatır, en dibe çakılırsın. Sonra tamam dersin. Sırtındaki o kayayla tekrar tırmanmaya başlarsın. O el yine uzanır sana, yine alır seni aşağı fırlatır. Aslında bin kere daha tırmanacaksındır o dağa ama bir gün bir bakarsın bir şey olmuş. Hayatın orta yerinden kırılıvermiş. Ve sen kızının sırtındaki o kaya oluvermişsin. Hep sırtında taşıdığın kaya şimdi sensin.
Kızın hayatı boyunca sırtında senin yükünü taşımak zorunda kalacak. İşte o zaman...
İşte o zaman kızının sırtındaki yükü yok etmek istersin. Yani kendini. İlk defa o gece düştün değil mi o dağdan? Seni o dağdan ilk Sancar itti, öyle değil mi? Dokuz yıl önce ne oldu Nare? He? Sen ortadan kaybolmadan önce. Gerçekten atladın mı o dağdan? Uçakta bana alacak kuş ne ölmüştür ne de kaçmıştır dedin. Belki de düşüp yere çakılmıştır. Gerçekten atlayıp yere mi çakıldın Nare? Efe ile alacak kuşa ne oldu Nare?
Yeter! Bana inanmadı, tamam mı? Beni sevdiğini söylüyordu ama bana inanmadı. İnanmaya çalışmadı bile.
Seni sevdiğine inanmıyor musun?
Umurumda değil. Ben o sevdadan nasibimi aldım. Bak. Bak. Sol dizimde iki tane platin çivi var benim. Sağ dirseğimde üç tane. Omurgamda bile çivi var benim. Senin haberin var mı? Beni kefenden çıkardılar, çivilerle yapıştırdılar bütün parçalarımı. Ama ya kalbim? Benim kalbimi yapıştıracak hiçbir şey bulamadılar işte. Yaklaşma. Bana artık kimsenin yaklaşmasına izin vermem kızımdan başka. Melek bana hayat verdi. Yıllar önce uçurumun dibinde, bugün uçurumun tepesinde Melek bana hayat verdi. Bundan sonra artık benim kızım var. Ne destan, ne sevda, hiçbiri umurumda değil. Senin soruların da umurumda değil. Ben artık sorgulanmaktan bıktım. Ben artık anlaşılmak istiyorum ya. Anlayın beni ya. Anlayın beni. Beni anlamayan herkesin Allah belasını versin. Bana inanmayan herkesin canı cehenneme.
Hadi gidip kızını alalım.